Test otuz soru bir. on beş katlı bir iş merkezinde ofisleri bulunan İbrahim, Metehan ve Mustafa bina girişindeki asansörde karşılaşıyor ve aynı asansöre binerek ofislerine çıkıyorlar. Bu üç kişi asansörde numaralara yukarıdaki gibi bastığına göre İbrahim'in ofisinin Metehan'ın ofisinin üst katlarında bulunma olasılığı kaçtır? Şimdi bu üç arkadaşın katlarda bulunma durumlarına göre bakalım arkadaşlar. beşinci kat var, sekizinci kat var ve bir de on birinci kat var. Şimdi İbrahim'in ofisi beşte ise Metehan'ınki sekizde olabilir, Mustafa'nınki on birde olabilir. Ya da İbrahim beşteyken Mustafa sekizdedir, e, Metehan on birdedir. Aynı şey Mustafa için bakarız arkadaşlar. Sonra Metehan olabilir, İbrahim olabilir. Metehan burada olabilir, Mustafa İbrahim olabilir ya da Metehan, İbrahim, Mustafa olabilir. Şimdi ne demişti bize? İbrahim'in ofisinin Metehan'ın ofisinin üst katlarında bulunması. Şu durum bunu sağlar. Bu durum da sağlar. Şu da sağlar. Bakın diğerlerinde İbrahim Metehan'ın ofisinin alt katında olmuş olur. üç durumda sağlar, üç durumda sağlamaz. Tüm durumların hepsi altı. İstediğimiz durum üç olduğuna göre bu durumda cevabımız bir bölü ikidir. A seçeneğidir. Test otuz soru iki. Tablo birde köklü ifadelerin her biri tablo ikideki köklü ifadelerin her biri ile bir kez çarpılıyor. Elde edilen çarpımların her biri bir karta yazılarak boş bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele seçilen bir kartın üstünde yazan sayının tam sayı olma olasılığının bir bölü üç olması için A yerine aşağıdaki sayılardan hangisi yazılabilir? Şimdi yazılan sayının tam sayı olmasını istiyorsak arkadaşlar köklü kısımlarının aynı olması gerektiğini biliyoruz. Şunların kök dışına çıkmış şekillerine bakalım. A kök B şeklinde yazalım. kırk sekiz demek on altı çarpı üçten dört kök üç demek. Kök seksen on altı çarpı beşten dört kök beş demek. iki, dört çarpı ondan iki kök on. kırk beş dokuz çarpı üçtür. Ya, dokuz çarpı beştir. Yani üç kök beş. yirmi yedi dokuz çarpı üçtür. Yani üç kök üç. Şimdi bu sayılardan köklü kısımları aynı olanların çarpımı bir tam sayı olur arkadaşlar. Bu durumda dört kök üç ile şuraya yazalım. dört kök üç ile üç kök üçün çarpımı işte dört kere üç on iki, üç ile buradan gelir otuz altı olur. Daha sonra üç kök beş ile dört kök beşin çarpımı gene bir tam sayı olur. Buradan da altmış gelir. Şimdi iki tane tam sayı olduğunu gördük arkadaşlar. İstediğimiz şartların bir kısmını gerçekleştirdik. Peki kaç tane tam sayı olması gerekiyor? Bunu nasıl buluruz? Toplamda bakın her bir kartı diğeriyle çarptığımızda üç durum oluşuyor. üç durum, kırkı diğerleriyle çarpsak üç durum. Tüm durumların sayısı o zaman dokuzdur.
İstenen durum bilmiyoruz. Bölü dokuzun bir bölü üç olması gerekiyorsa burada içler dışlar çarpımı yaparsak üç. Yani sonucu tam sayı olması gereken, e, çarpımlar üç tane olmalı arkadaşlar. Çünkü olasılığın sonucu bir bölü üç olacaksa x'in üç olması lazım ki sadeleşince bir bölü üç kalsın. Bu durumda şıklardan gideceğiz artık. Burası kök altı, şurası dört çarpı on altı çarpı ikiden dört kök ikidir. Burası dört çarpı on beşten iki kök on beştir ve dokuz çarpı ondan üç kök ondur. Şu ifadelerden kök kısmı aynı olanlar olursa çarpımı tam sayı olacaktır. Kök ikili bir ifade var mı burada? Yok. Kök altılı bir ifade var mı? Yok. Kök on beşli bir ifade var mı? Yok. Ama kök onlu bir ifade var. Yani iki kök on ile üç kök onu çarparsak bu da altmış olur. Gördüğünüz gibi üç tane tam sayı elde etmiş oluruz. Cevabımız D seçeneğidir. Test otuz soru üç. Aşağıdaki sakız makinesinin içinde yedi sarı, sekiz kırmızı, altı mavi ve dokuz tane yeşil sakız vardır. Makinenin içine bir lira atıldığında sakızlardan rastgele bir tanesini vermektedir. Buna göre makineye yirmi dört lira atılıp alınan sakızlardan rastgele seçilen bir tanesinin yeşil renkte olma olasılığı en az kaçtır? Şimdi yeşil renkte gelme olasılığı en az olacaksa arkadaşlar bu durumda diğer renklerin gelmesini öncelik veririz. Yani yedi tane sarı geldiğini düşünürsek, sekiz tane kırmızı geldiğini düşünürsek ve altı tane mavi geldiğini düşünürsek toplamda yirmi bir yapar. yirmi dörtten bunu çıkarırsak demek ki üç tane yeşil gelebilir. Ama nasıl gelebilir? Önce diğer renklerin geldiğini düşünürüz. Bu durumda en az gelecek sayı üç olur. E tamamı yirmi dörttü zaten. O zaman olasılık bir bölü sekiz olur. Cevabımız B seçeneğidir. Test otuz soru dört. Aşağıda dikdörtgen şeklinde iki kağıt parçası verilmiştir. Şekil birdeki kağıt kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olacak şekilde en az sayıda karesel bölgeye, şekil ikideki kağıt ise kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olacak şekilde en az sayıda eş karesel bölgeye hiç kağıt artmayacak şekilde kesilerek bir torbaya atılıyor. Buna göre torbadan çekilen bir kağıt parçasının alanının otuz santimetre kare olma olasılığı kaçtır? Şimdi şekil birde mümkün olduğunca az sayıda karesel bölge elde edeceğimize göre ben o zaman şurada şöyle bir büyük kare oluştururum. Nasıl olur bu? altmışa altmış bir kare oluşturur. Burada on kalır. Karşısı zaten altmıştı. O zaman şurada ona onluk kareler oluştururuz. Burada altmış olduğu için toplamda altı tane oluşur. Bir tane de burada vardı. O zaman biz şekil birde arkadaşlar yedi tane kare oluşturabiliyoruz.
Daha sonra diyor ki şekil ikide en az sayıda eş karesel bölge oluşturulacak. Bu durumda seksen sekiz ve doksan dokuz kenarlı bir dikdörtgende ne yaparız? Bunun E B O B'unu alırsak en büyük kenarlıyı bulmuş oluruz. Bu da bize en az kare sayısını vermiş olur. on bir. O zaman kenarı on bir olan kareler oluşturacağız arkadaşlar. Bunu nasıl buluruz? doksan dokuzu on bire bölsek dokuz tane şöylesine girer. seksen sekizi on bire bölsek sekiz tane de böylesine girer. Toplamda yetmiş iki tane kare olur. Bize alanı on olanları sormuştu bakın. altı tane on olan var. İstenen durum bu. Tüm durumlarsa yedi artı yetmiş iki olur. Yani altı artı yetmiş dokuz olur. altı bölü yetmiş dokuz olur. Cevabımız C seçeneğidir. Test otuz soru beş. Aşağıdaki şekilde üzerinde birden dokuza kadar rakamların yazılı olduğu bir kasa verilmiştir. Bu kasanın şifresi iki basamaklı bir sayıdır ve kasanın üstünde yan yana bulunan rakamlardan oluşmaktadır. Buna göre kasanın şifresinin asal sayı olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar yan yana olacağına göre o zaman şöyle düşünebiliriz. on iki olabilir, yirmi üç olabilir, kırk beş olabilir, elli altı olabilir ya da yetmiş sekiz olabilir, seksen dokuz olabilir. Peki başka olabilir mi? Olabilir tabii ki. Bir de tersinden düşünürsek otuz ikiye yirmi bir olabilir, altmış beşe elli dört olabilir. Daha sonra ne var? doksan sekize seksen yedi olabilir. Şimdi bunlardan asal olanı, başka yok zaten. Bunlardan asal olanı düşünürsek arkadaşlar yirmi üç bir asaldır, seksen dokuz bir asaldır. Bu durumda iki tane var. Toplamda da on iki tane sayı oldu. bir bölü altıdır cevabımız, yani A seçeneğidir. Test otuz soru altı. Aşağıda bir matematik sitesinin giriş sayfası gösterilmiştir. Bu siteye giriş yapabilmek için ekranda görünen soruyu doğru cevaplamak gerekmektedir. Buna göre bu soruya rastgele cevap veren birisinin siteye giriş yapabilme olasılığı kaçtır? Şimdi on beşten büyük olanları işaretleyiniz diyor. Bu şuranın sonucu eksi on altıdır. on beşten büyük olmaz. beşin karesi yirmi beştir. on iki kök iki, bunu kökün içine alırsak arkadaşlar yüz kırk dört diye girer. iki ile de çarptık mı iki yüz seksen sekiz olur. Şimdi iki yüz seksen sekizin o zaman kök iki yüz seksen sekizin yaklaşık değerini hesaplayalım. Bu kök iki yüz seksen dokuzdan küçük, kök iki yüz elli altıdan büyüktür. Yani on yediden, on altıdan büyük, on yediden küçüktür. E bu bizim istediğimiz şartı sağlıyor zaten. on beşten büyük olma durumu. O zaman nedir? Bu sağlıyor. Şu da sağladı. Kök iki yüz elliye bakalım. Kök iki yüz elli de kök iki yüz elli altıdan küçük. Kök iki yüz yirmi beşten büyüktür. Yani on beş ile on altı arasındadır. O zaman bu da sağlıyor. Kök yüz altmış iki Bu kök yüz altmış dokuz ile karekök yüz kırk dört arasındadır. Yani on iki ile on üç arasındadır. Bu değer sağlamaz. Eksi üçün küpü ise eksi yirmi yedi demektir. Bu da gene sağlamaz. Bu durumda arkadaşlar kaç tane sağlayan değerimiz oldu? üç tane oldu. Toplamda altı tane vardı. O zaman bir bölü ikidir. Cevabımız C seçeneğidir. Test otuz soru yedi. Bir okulda hafta sonu kurslarında enstrüman dersleri verilmektedir. Aşağıdaki tabloda verilecek kurslar gösterilmiştir. Sınıf mevcutları birbirine eş olan A, B, C ve D sınıflarındaki öğrencilerin hepsi birer kurs seçmiştir. Aşağıda seçilen kursların öğrenci sayıları verilmiştir. Ee, bir takım şartlar söylüyor. Buna göre A sınıfından seçilen bir öğrencinin U D kursuna seçilmiş olma olasılığı yüzde kaçtır? Şimdi arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz. Birbirine eşit dört sınıf var. O zaman öğrenci sayısını, yani A sınıfındaki öğrenci sayısını buluruz. Şunların tamamını topladık mı iki yüz kırk oluyor. Ve iki yüz kırkı da dörde böldük mü altmış buluruz. Bu nedir? Bütün sınıflardaki öğrenci sayıları. Yani A sınıfında altmış kişi var. B'de, C'de ve D'de altmışar kişi var demektir. Birinci olarak ne diyor? A sınıfından rastgele seçilen bir öğrencinin piyano kursunu seçmiş olma olasılığı bir bölü dörttür. Yani şöyle derim ben o zaman. Piyanoyu P ile gösterelim. P bölü altmış değil mi? Tüm durumlar. Bunun sonucu bir bölü dört olacak. O zaman içler dışlar yaparsak buradan P'nin değeri ne çıkıyor arkadaşlar? on beş çıkıyor. Şimdi şuradan devam ediyorum arkadaşlar. Gitar, bağlama, ney, bateri, bunların toplamı, bunların toplamı udun, udu seçenlerin toplamının dört katıymış. O zaman udu seçenlere biz x dersek arkadaşlar şunların tamamı ne olur? dört x olur. E bunların toplamı kaçtı? kırk beşti. Çünkü on beşi piyanoyu seçmişti zaten. O zaman arkadaşlar buradan beş x kırk beş olur. X'in değeri dokuz çıkar. Bize neyi sormuştu? U D kursunu seçme olasılığı. Yani ne diyeceğiz? dokuz bölü altmış diyeceğiz. Bu x bölü yüze eşitleyeceğiz. Eşitleyeceğiz. Bunun yüzdesini sorduğu için buradan da x'in değeri on beş çıkar. Cevabımız B seçeneğidir. Test otuz soru sekiz. Aşağıda yüzlerinde farklı doğal sayıların yazılı olduğu sekiz kart verilmiştir. Bu kartlardan ikisi ters çevrildiği için yüzlerinde yazan doğal sayı görülmemektedir. Kerem bu kartlardan herhangi birini aldığında kartın üstünde yazan sayının sadece bir asal çarpan olma olasılığı en az, sadece iki asal çarpan olma olasılığı ise en fazla olacağını biliyor. Buna göre ters çevrilen kartların üstünde yazan sayılar aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Şimdi bu durumda arkadaşlar şunların asal çarpanlarını hesaplamak gerekir. otuz altı demek dört çarpı dokuzdan yani ikinin karesi çarpı üçün karesi demek bu. iki yüz ikinin üçüncü kuvveti çarpı beşin karesidir. otuz iki ikinin beşinci kuvvetidir. yüz beş üç çarpı otuz beştir. Yani üç çarpı beş çarpı yedidir. sekseni nasıl yazabiliriz? on altı çarpı beşten yani iki üssü dört çarpı beş olur. yüz elli dört de arkadaşlar iki çarpı yedi çarpı on birdir. Seçenekteki sayıların da asal çarpanlarını bulalım arkadaşlar. yirmi beş demek beşin karesi, seksen bir, seksen bir üçün dördüncü kuvveti. altmış dört demek ikinin altıncı kuvveti, otuz demek iki çarpı üç çarpı beş demek. seksen sekiz neydi? ikinin küpü çarpı on birdi. otuz demek iki çarpı üç çarpı beş demekti. Gene iki, üç, beş. kırk iki altı çarpı yedi yani iki çarpı üç çarpı yedidir. Şimdi bizden istenene bakalım. Ee, seçtiği bir kartın üstünde sadece bir asal çarpanı olma olasılığı en az olacak şekilde diyor. Şimdi biz en az olmasını istiyorsak bu mevcut durumun değişmemesini istemek lazım. Burada bir tane sadece var, bakın asal çarpan olacak. O zaman seçeneklerden gelecek kartın üzerindeki sayının ne olmaması lazım? Tek asal çarpanın olmaması lazım. O zaman A ve D olamaz. Daha sonra iki asal çarpma olasılığı ise en fazla olsun diyor. O zaman e, seçeneklerde şundan üç üç var. Bu fazlalığı etkilemez, aynısı kalır. O zaman C'yi seçersek daha da fazla olduğunu sağlamış oluruz. Cevabımız C seçeneğidir.